Evren, sayısız yıldız, galaksi ve gezegen sisteminden oluşan uçsuz bucaksız bir yapıdır. Biz ise bu evrende Samanyolu Galaksisi adı verilen bir galaksinin içindeyiz. Ve bu galaksideki milyarlarca yıldızdan biri olan Güneş'in etrafında dönen bir grup gök cisminin bulunduğu yapıya Güneş Sistemi denir. Güneş Sistemi, merkezinde Güneş'in bulunduğu, onun kütle çekimiyle bir arada tutulan sekiz ana gezegen, onlarca cüce gezegen, yüzlerce uydu, milyonlarca asteroid, kuyruklu yıldız ve toz bulutundan oluşur. Bu sistemin doğuşu yaklaşık dört virgül altı milyar yıl öncesine dayanır. Dev bir gaz ve toz bulutu, diğer adıyla güneş öncesi bulut, kendi yerçekimi altında çökmeye başladı. Bu çöküşle birlikte merkezde büyük bir ısı ve basınç oluştu ve sonunda bir yıldız doğdu, Güneş. Etrafında dönen maddeler de zamanla çarpışarak gezegenleri, uyduları ve diğer gök cisimlerini meydana getirdi. Güneş sisteminde yer alan sekiz ana gezegen şunlardır: Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Bu gezegenlerden Merkür'den Mars'a kadar olanlar karasal gezegenler olarak bilinir. Bunlar yüzeyi katı olan kayalık yapılardır. Jüpiter'den Neptün'e kadar olanlar ise gaz devleri ya da buz devleri olarak adlandırılır ve büyük oranda gazdan ya da buzumsu maddelerden oluşurlar. Her gezegen Güneş'in etrafında belirli bir yörüngede döner. Bu hareket Güneş'in çekim kuvvetiyle sağlanır. Aynı zamanda her gezegen kendi ekseni etrafında da döner. Bu dönüş sayesinde gece ve gündüz döngüsü oluşur. Güneş sisteminde sadece gezegenler değil, başka ilginç yapılar da vardır. Örneğin, asteroid kuşağı. Mars ile Jüpiter arasında yer alır ve binlerce irili ufaklı taş parçaları içerir. Kuiper kuşağı, Neptün'ün ötesinde kalan ve Plüton gibi cüce gezegenlerin bulunduğu bölgedir. Oort bulutu, Güneş sisteminin çok dış bölgelerinde yer aldığı düşünülen ve kuyruklu yıldızların kaynağı olan dev bir küredir. Güneş sisteminin en belirgin üyelerinden biri de uydulardır. Dünyanın uydusu Ay'dır. Jüpiter'in, Satürn'ün, Uranüs'ün ve Neptün'ün ise onlarca doğal uydusu vardır. Bazı uydular yüzey şekilleri ve potansiyel okyanuslarıyla gezegenler kadar ilgi çekicidir. Örneğin Jüpiter'in uydusu Europa'nın buz tabakası altında sıvı su bulunduğu düşünülmektedir. Güneş bu sistemin kalbidir. Nükleer füzyon yoluyla hidrojen gazını helyuma çevirir ve bu süreçte muazzam bir enerji üretir. Bu enerji ışık ve ısı olarak çevreye yayılır.
Güneşin bu ısı ve ışığı, dünya üzerindeki tüm yaşamın kaynağıdır. Ayrıca bu enerji, sistemin dinamik yapısının da temelini oluşturur. Güneş sistemi sadece gök cisimlerinin bir araya geldiği bir yapı değildir. Aynı zamanda bir düzenin, bir dengenin ve milyarlarca yıl süren bir evrimin ürünüdür. Bugün hala birçok yönüyle gizemini korumaktadır. Yeni keşiflerle bu sistemin ne kadar karmaşık ve etkileyici olduğu daha iyi anlaşılmaktadır. Bu video serisinde Güneş sisteminin her bir gezegenine ayrı ayrı odaklanacağız. Her bölümde bir gezegenin yapısını, atmosferini, yüzey özelliklerini, yörünge süresini, uydularını ve barındırdığı sırları inceleyeceğiz. Eğer sen de bu kozmik yolculukta bizimle birlikte ilerlemek istiyorsan, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda Güneş'e en yakın gezegen olan Merkür'ü yakından tanıyacağız. Sırlarla dolu Güneş sistemini birlikte keşfetmek için takipte kal. Görüşmek üzere.